Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, bu mübarek cuma gününde kalplerimizi huzurla doldur. Gönlümüze ferahlık, bedenimize afiyet nasip eyle. Senin rızanı kazandıracak işlerde bizleri sabit kıl. Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizi, annemizi, babamızı, sevdiklerimizi affet. Ümmeti Muhammed'e hayır, bereket ve selamet ver. Kalplerimize iman, evlerimize huzur, işlerimize bereket ihsan eyle. Ya Rabbi, bu cuma hürmetine dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara eda, kimsesizlere yar, yolunu kaybedenlere rehber ol. Bizleri dünya ve ahiret saadetine eriştir. Allah'ım, bizi nefsin kötülüğünden, şeytanın vesvesesinden koru. Bizi senden uzaklaştıracak her şeyden uzak eyle. Bize dua edenlerin duasına amin deme fırsatı ver. Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim, kalplerimizi arındır, geçmişimizi affet, geleceğimizi hayırla donat. Sonsuz merhametinle bizleri kuşat. Kalplerimizi şefkatinle yumuşat. Bu mübarek cuma hürmetine bizlerin dualarını kabul eyle. Üzerimize rahmet yağdır. Ya Gafur, Ya Afu, İşlediğimiz tüm günahları bağışla. Bile bile ya da bilmeden yaptığımız hatalardan bizleri arındır. Af kapılarını bizlere ardına kadar aç. Ya Fettah, Ya Alim, bizlere hayır kapılarını aç. Bilmediklerimizi öğret. Gönlümüzü hikmetle donat. Doğruyu yanlıştan ayırt edebilmeyi, hakkı savunabilmeyi nasip eyle. Ya Şafi, Ya Kafi, hastalarımıza şifalar ver. Gönlü dertli olanların sıkıntısını gider. Bedeni ve ruhu ağrıyanlara senin şifan yetsin. Ya Rezzak, Ya Kerim, bizlere helalinden bol rızık ihsan eyle. Bereketini üzerimizden eksik etme.
İkram sahibi sensin. Bizleri ikramına mazhar eyle. Ya Vedud, Ya Selam. Kalplerimize sevgi, evlerimize huzur ver. Dargın gönülleri birleştir. Barış ve sükûn dolu bir hayat yaşamamızı nasip eyle. Ya Hadi, Ya Nur, bizi hidayetinle yoldan çıkarma. Batıldan bizi uzak, hakikate bizi yakın eyle. Bizleri doğru yola ilet. Kalbimize nurunu, gönlümüze hidayetini indir. Karanlıkta kalanlara seninle aydınlık ver. Ya Hafiz, Ya Muin, bizi her türlü kötülükten koru. Evlatlarımızı, sevdiklerimizi muhafaza eyle. Zorluklar karşısında bizlere yardım et, kuvvet ver. İçimizi ısıtan sensin. Gizli dualarımızı işiten sensin. Her işimizi hikmetinle güzelleştir. Lütfunla kolaylaştır. Ya Rabbena, bu cuma hürmetine bizi affet. Sevdiklerimizi bağışla. Bugünü bizlere hayırlara vesile kıl. Geçmişin muhasebesini yapıp geleceğe ümitle bakan kullarından eyle bizi. Peygamber Efendimiz'e bolca salat ve selam gönderiyoruz. Onun yolundan ayırma bizleri. Ya Gafur, Ya Afu, bizlerin tüm günahlarını bağışla. Bizleri tertemiz bir sayfa ile başlat. Ümmeti Muhammed'i affeyle Ya Rabbi. Ya Şekur, Ya Kerim, verdiklerine şükredenlerden eyle bizleri. Lütfettiğin nimetleri israf etmeden yaşamayı nasip et. Bizlere ihsan ettiğin her şeye layık kullar olmamızı sağla. Ya Sabur, Ya Halim, bizleri sabırla imtihanını taşıyabilmeyi nasip eyle. Zulme karşı adaleti, karanlığa karşı aydınlığı seçmeyi öğütle kalbimize. Sabreden kullarından eyle bizi. Şükreden, razı olan kullarından eyle. Hayatımızı ibadetle, sabırla ve şükürle dolu geçirmemizi nasip eyle. Ya Rezzak, Ya Malik, bu cuma gününde bize helal rızıklar, bereketli kazançlar nasip eyle. Malımızda, canımızda, ömrümüzde bereket ihsan eyle. Rızkımızı arttır, bereketi evlerimize indir. Zor durumda olan kullarına genişlik ve kolaylık nasip eyle. Ya Adıl, Ya Selam, bizlere adalet, barış ve huzur nasip eyle. Mazlumlara yardım, zalimlere hidayet nasip eyle.
Ya Vedud, Ya Hafız, bizleri ve sevdiklerimizi koru. Ümmeti Muhammed'i kardeşlikte birleştir. Kalplerimize sevgi, evlerimize güven, toplumumuza birlik ver. Ya Rabbel Alemin, bu cuma hürmetine bizi her geçen gün sana daha çok yakınlaştır. Dualarımızı kabul eyle. Gözyaşlarımızı rahmete çevir. Ya Gafur, Ya Afuv, geçmiş yılın hatalarını bağışla. Bizlere tertemiz bir sayfa aç. Nefsimize karşı bizi güçlü kıl. Bizi affet, bize merhamet et. Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Rabbi, sana el açan tüm hastalara şifa ver. Derman bekleyen bedenlere ve yorgun düşmüş ruhlara senin şifanı indir. Ya Vedud, Ya Selam, bizleri fitneden, kavgadan, nefretten uzak tut. Kardeşliği yeryüzüne hakim kıl. Evlerimize huzur ver. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine zulmü kaldır. Adaleti yeryüzüne yerleştir. Mazlumlara yardım eyle. Zalimleri ıslah et ya da yok et. Ya Nur, Ya Hadi, bu cuma hürmetine kalplerimizi hidayetinle nurlandır. Yolumuzu şaşıranlardan eyleme bizleri. Bizi Kur'an ve sünnetten ayırma. Salat ve selam Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun pak âlinin ve ashabının üzerine olsun. Rabbim Efendimiz olan elçisi Hazreti Muhammed'e ve onun tertemiz aline salat ve selam etsin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.